Evet arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Şimdi Abdullah amcamız sağ olsun.
Suyu bulduğum zaman al onu.
Yo yo, ben şimdi kısa kısa parça parça çekeceğim.
<clears throat> Yok, yok, yok Akın Bey. Bir dakika. Allah rast getirir de bir şey bulursak o zaman daha güzel olur.
Evet. Arkadaşlar ya Abdullah amcamız, bir önceki abimiz, buradan kendisine selam olsun gerçekten. O da tam bu noktayı bulmuştu. Kendisi de Allah razı olsun tam bu noktaya geldi mi çubuk dönüyor gördüğünüz gibi. O abimiz, evet bak şu an dönüyor arkadaşlar çubuk.
Evet.
Bu arada ben elimi temas ettim. Gerçekten kendi kendine bir kuvvetle dönüyor.
Evet.
Yani bir önceki abimize kendi çeviriyor demişlerdi ama bakın ikisi birbirini tanımıyor. Abimiz ilk defa araziyi gördü ve Abdullah amcamız da geldi. Burada aynı bakın şu taşı şimdi buraya koydum.
Evet.
Bak suyu bir öncekinde koymuştum. Kendisi de bu noktayı belirledi. Bir önceki abimiz 60 metreye kadar gidebilirsin dedi. Sen de 62 metre dedin. Böyle bir tesadüf, Allah'ın hikmeti işte gerçekten.
<laughs>
<laughs> Yani su burada olduğuna mutabık olduk Allah'ın izniyle. Tabii ki yerin altını Allah bilir.
Eyvallah. Eyvallah.
Aynen öyle.
Burada su olduğunu, hele hele iki damarın birleşmesi inşallah daha randıman olur.
İnşallah üçlük çıkar.
<laughs> Evet.
<laughs> Üçlük demek arkadaşlar ciddi bir su kaynağı demek. Allah nasip ederse üçlük çıkarsa burada komşularımızın suları yok maalesef. Onlara da Allah'ın suyundan ikram ederiz.
Yani şu su var ya, en azından birlik.
İyi bir o da kötü değil, birlik iyi yani.
Birlik iyi bir su.
Evet, bu Allah'a yeter yani.
Güzel bir su. Evet.
Şimdi az ileride bir yer belirlemiştik arkadaşlar.
Sen bana o adamın gösterdiği yeri söyleme.
Hiç söylemeyeceğim. Bakalım çıkacak mı gerçekten.
Ben bulurum onu.
Bu arada arazinin projesini çizdirdik. Şuraya inşallah ev yapacağım. Onlar da videonun ilerleyen saatlerinde sizlere detayları vereceğiz. Şimdi şöyle Abdullah amcamızla bakıyoruz arkadaşlar. Dönmüyor hala. Bu arada bu da bakır çubuk. Kayaya bakın ya. Çok ilginç kaya değil mi arkadaşlar? Evet, dönmeye başladı. Bakın dönmeye başladı. Dönmeye başladı evet.
Allah Allah.
Bu arada arkadaşlar bu bir öngörüdür. Abimiz yerin altını tabii kesin olarak bilemez.
Bakın.
Efendim abi. Burada da birleşme noktası var.
Bu su ondan daha kuvvetli ya.
Aynen, bu daha biraz şiddetli döndü gibi.
Tam tersi işin.
Allah Allah. Bu arada çubuk mesela bu tarafa doğru dönüyorsa akıntı yönü bura demek arkadaşlar.
Şöyle Akın. Akın şöyle. <clears throat> Şimdi su bu taraftan geliyor, arka taraftan geliyor.
Yönümü döndüğüm zaman, suya arkamı döndüğüm zaman çubuk dönmez.
Dönmüyor. Evet.
Dönmüyor. Bak şu anda bak.
Şu an dönüyor. Evet. Allah Allah.
Evet.
Bu arada samimi söylüyorum, hiçbir müdahale yok. Yani kimse bunun riskini almaz. Bunu elime alayım da çevireyim de değil. Kendi kendine dönüyor. Ben temas ettim bizzat. Bak su maşallah şu an devam ediyor.
Yani gelişini bu birleştirmek bak.
Evet.
Su biraz daha kuvvetli.
Evet.
Oradan gelen suyla birleştiremem ben.
Bismillah bakalım bir.
Heh. Oradan gelen suyla birleştireyim.
Şimdi Abdullah'ımız diyor ki arkadaşlar oradan gelen, yukarıdan gelen bir su var. Onun birleşme noktasını arayacağız diyor. Bakın şu an dönüyor. Şimdi ben tam emin olmadan sondaj vurdurmak istemedim arkadaşlar. Abdullah amcamız da sağ olsun bayağı referanslı bir kişi.
İşimiz nereydi?
Şu taraftan bir yerden geldik Abdullah amca.
Biraz daha yukarıyız değil mi?
Evet. Bir devam edebilir misin? Nereye kadar gideceğiz bakalım. Çok merak ettiğim bir durum olacak arkadaşlar.
Bununla birleşmedi.
Abdullah amca şimdi burada itiraf edeyim. Biz şu yerde bulduk. Bir önceki abimiz bak taşları buraya koymuşuz. Tam bu noktada belirledik.
Ha, o arkadaşın işaret etti yerini.
Efendim?
Bir dakika, arkadaşın işaret etti yeri.
Aynen öyle. O değil, bir önceki abimizin işaret ettiği yer. Abdullah sanki orada daha çok kuvvetli döndü gibi ya. Bak burada da dönüyor arkadaşlar.
Bak bir dakika. Dikkatini çekeyim. Şurada kakışla, şurada kakışı bir fark et.
Çok zayıf oldu. Ben de bunu fark ettim.
Heh.
Bura çok zayıf döndü.
Burası zayıf. Bir de şuraya bak.
Vuruyor ama şuradaki daha şiddetli vurdu sana.
Heh. Aynı geliş.
Aynı histe mi? Dönüşü.
Aynı damar geliyor.
Evet.
Damar aynı geliyor. Akın.
Evet. Arkadaşlar şimdi en sona taş koyduğumuz yeri belirledik. 62 metre olarak çıktı. Altına deposu olması niteliğinde 100 metreye kadar yapmamız lazımmış. Bir önceki ileride bulduğumuz sular da zaten buradan geliyormuş arkadaşlar. Böyle geri dönüp tekrardan oraya gidiyor. Yerin altı üstü gibi değil şekil olarak. O yüzden Abdullah amcamız orayı uygun gördü. İlk başta taş koyduğumuz yere. Şöyle Abdullah amcanın silahını geri vereyim arkadaşlar. <laughs> Abdullah amca Allah razı olsun.
Şimdi
Buradan demek istediğin bir şey var mı?
yani demek istediğim bir şey yok.
Allah razı olsun senden tekrardan.
Şöyle telefonumu alırsan vurduracağın zaman da tam noktayı geldiğinde şurada keşfettirirsek daha uygun olur.
Evet. He, ben seni vurduracağımız gün seni arayayım o zaman.
Heh, vurduracağın gün beni arayacağım.
Tamam. Evet.
Allah sağlık verirse geleceğim diyeceğim ki arkadaşım şu noktadan başka şaşma.
İnşallah. Abdullah amcaya teşekkür ediyoruz.
Yalnız tam sana senin hesabına geliş şeklinde bir yerde denk geldi.
Evet. Evet.
O da bir şey yani avantaj yani.
Allah'ın hikmeti. Aynen öyle. Allah
Çünkü arabanı burada durdurucu, buradan girecek. Arabayı karşıya alacaksın. Şurada hemen bu suyun tacı, suyun başına varacaksın.
çok iyi oldu bizim için.
He. Bir dakika.
Teşekkür ederiz. Haydi gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bağ geldik. Biliyorsunuz şimdi az önce suya bakmıştık. Yani dün bakmıştık. Ertesi gün oldu. Projeden bahsedeyim ilk başta arkadaşlar. Şimdi ilk aşamada bu arada kuşları yeni kafese alıştırdım arkadaşlar. Şimdi buradan o tarafa geçmiyorlar. Geçenler de geri buraya alıyorum. İlk başta projemiz şöyle olacak. Nasip olursa bir ev yapacağız. İçinde yaşayabileceğimiz bir ev yaptıktan sonra hayvanları zaman içinde götüreceğiz. Zaten çünkü hayvanlar buraya yakın arkadaşlar. Evimiz ve hayvanların şu an bulunduğu yer yakın. O yüzden ilk başta orada yaşayacağımız ev yapmamız lazım. Çünkü evimizi sattık. Güzel bir ev yaptıktan sonra yavaş yavaş içini yapmaya başlayacağız. İşte kafesleri yapacağız, göl yapacağız, şelale yapacağız. Yani birçok şey yapacağız nasip olursa arkadaşlar. Şimdilik şöyle arazimize geldik. Yani bizim şu anki mevcut mekana geldik. İki tane kuş şu an havada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Onları indirmemiz lazım yeni noktaya. Bakalım. Aha bak, diğeri de uçtu. Şöyle bir şunları oynatalım. Kuşlarımızı. Diğerleri görsün. Kardeş eski yere gittin kardeş. Aha bu da eski yere geldi, kondu. Neyse şimdi diğer tarafa göndereceğiz. Yavrum yanlış yerdesin, yanlış. Hadi diğer yere gideceksin. Havada kuş kaldı mı? Sanırım kalmamış arkadaşlar. Şimdi bunları o tarafa doğru kış kış yapalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Heh. Evet dedik ama uçtular. Neyse. Şimdi bu yuvayı kullanmak istemiyorum aslında. Yani o yuvanın etrafını kapatırım arkadaşlar. Güzel bir kuş yuvası olur diye düşünüyorum. Burayı açıkçası kullanmak istemiyorum. Yani küçük bunlar için. Kışın belki çok soğuk olursa burayı alabiliriz. Ama şu anlık hayvanlar şurada mutlu olduğunu düşünüyorum. Hem içerisi geniş, güzel, rahat. Hem de böyle toprakla temas edebiliyorlar yani. Hastalık bit pire olmaz diye düşünüyorum. Ama şurası kardeş yani küçük ya. Bir de etraf bayağı bir dağılıyor orada. Beton kısmında hayvan bırakmak istemiyorum. Şimdi şu kardeşler şöyle oynatalım biraz.
Şu ufak taşı atalım arkadaşlar. Havadakini indirebilirsek. Nerede havadaki? Bakın şurada. Aslanım benim. Aa, yuvaya giriyorlar, yuvaya giriyorlar. Bu demek ki bayağı bir artık benimsemişler arkadaşlar. Şimdi diğer havadaki kuş da gelsin. Hadi oğlum gör şunları. Şöyle son bir daha oynatalım arkadaşlar. Ufak bir taşla. Oo, hadi oğlum, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi aslanım gel. Okan abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Kuşlarını ver artık ya.
Vereyim kardeş.
Bomba gibi kuşlar getirmişsin abi.
Ben seni kuş yerine bulacağım.
Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Oo, selamünaleyküm, kolay gelsin.
Aleykümselam Akın Bey.
Vay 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 vay. Bak şu var ya şu.
Abi şu maraton, maraton bu abi.
Şu var ya şu kurşuna benziyor abi.
Bu maraton, bu da maraton abi.
Maraton ne demek?
Maraton uzun mesafe kuşu.
Şaka yapıyorsun. Dereceleri var dediklerim bu.
Dereceleri var, hepsinin derecesi var abi.
Anam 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 maşallah. Hanemize hayırlı olsun arkadaşlar.
Daha bundan hariç iki tane daha geliyor.
Hadi canım.
Gel.
Arkadaşlar maşallah maşallah maşallah. Bunları şimdi uçurursak direkt sahibine gider değil mi?
Aynen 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 hiç.
O yüzden bunların yavrularını uçuracağız.
Bunların yavrularını uçuracağız zaten.
O zaman iki dişi iki erkek. Herhalde.
Şu an daha bunlar yavru olduğu için daha aynen şu erkek abi.
Ha bunlar yavru mu da? Evet.
Büyük ihtimal bu da erkek.
Şu bence dişiye benziyor abi.
Büyük ihtimal bu erkek güllü bak. Kara posta güllü. Çok nadir bulunan bir kuş.
He vallahi ilk defa gördüm ha.
Nadir bulunan bir kuş. Vallahi diyorum bu nadir.
Maşallah yorum var ya. Hayırlı olsun abi. Teşekkür ediyoruz.
He, hayır iki tane daha getireceğim ayrıyeten.
Haydi bismillah diyelim o halde abi. Teşekkürler.
Rica ederim kardeşim.
Evet, mekana geldik arkadaşlar. Şöyle bismillahirrahmanirrahim. Maşallah zımba gibi kuş arkadaşlar. Maraton kuşuymuş bu arada. Numarası da var böyle ayağında arkadaşlar. Bunu böyle koyalım. Bir de o yuvada kalmalarına karar verdim kuşların. Gittim şöyle eksik malzemelerim vardı. Böyle komple bir alet erdevat çantası aldım arkadaşlar. Matkabıdır, her şeyi de bunun içine koyacağız. Matkap buna girmez de pensedir, tornavidadır, her şeyi buraya koyacağım. Kaybediyordum çünkü her zaman. Şöyle göstereyim kardeş. Bir de o kapıların artık bundan sonra kuşların kaçmaması için bir şey daha aldım. Hemen şöyle gösteriyorum. Evet, şöyle arkadaşlar açalım. Şöyle göstereyim size. Artık yayımız var arkadaşlar. Kapılar kendi kendine açılmayacak. Bu yaylarla arkadaşlar sistemi kuracağız. Şöyle bir eldiven aldık. İki tane daha yay aldık. Bir tane yayı bu kapıya kullanacağız. Bu kapı çünkü çok sert kapanıyor arkadaşlar. Bir tane şöyle bir de böyle yaptım mı en azından birazcık daha yumuşar diye düşünüyorum. Vidalarımız falan da var. Ve dediğim gibi şu kuşlar artık orada kalacak. Yani kışın çok soğuk olursa buraya getireceğim. Orayın etrafını kapatacağım arkadaşlar. Rahatlasın artık kuşlar. Zaten alıştılar. Uçtular. Hepsi oraya geldi kondu. Bir tek bir tanesi az önce şuraya gelmiş. Dışarıda kalmış bekliyordu. Onu da yakalayıp oraya koyduk.
Evet, güzel video oldu. İnşallah kuyuyu da ilerleyen günlerde vurduracağız arkadaşlar. Yani şimdi tam işimizi netleştirmemiz lazımdı. Aha şuraya ne olmuş lan? Anam bu kırılmış mı, ne yapmış? Ula bu sazımıza ne oldu böyle? Ula saz şöyle dursan oğlum ayakta. Neyse şu kardeşinden destek alsın arkadaşlar. Evet şöyle bir gölümüze bakalım. Şu an güzel bir sıkıntı görünmüyor. Ezan da okunuyor. Şimdi arkadaşlar videomuzu ara verelim. Güzel uzun karışık bir video oldu. Şuradaki tahtalardan oranın etrafını mümkün olduğunca çoğu yerine kapatacağız. Haydi hayırlı olsun kardeşim. Şimdiden bütün yenilikler. Birazdan devam ederiz. Evet arkadaşlar kapılarımızı yapıyoruz. Sadece bir tane kapı kaldı. Şu yaptığımızı göstereyim size hemen. Buradan Hilmi'ye, yani o kısa boylu bir kardeşi var diye ona meydan okuyorum arkadaş. Bak kardeşim açtık değil mi? Bak hop kendi kendine geliyor. Biraz hızlı geliyor ama olsun, idare eder. Diyelim birden kapı kapanacak değil mi? Kapanmıyor arkadaşlar bakın. Kendimiz kapatacağız yani. Şöyle hop. Bunu yaptık. Kuşların kapısının da bir tanesini yaptık. Sadece bir tanesi kaldı. Onunla beraber yapacağız. Şöyle matkap alalım. Şunu da alalım. Geçen sefer kapıyı açık unuttuğumuzda maalesef açılmıştı. Diyelim kapıyı açık unuttuk değil mi? Böyle gittim. Bak açık bırakamıyorum bile yani. Düşün bak bak. Bakın arkadaşlar şurada yayı görüyor musunuz? 10 numara 5 yıl bıraktığım an ne olacak bak. Gördün mü nasıl geliyor bak. Ya Hasancığım. Kardeşim. <laughs> Ya. Arkadaşlar 10 numara oldu gerçekten. En başta yapmamız gerekiyordu. Ama aklımız sonradan geliyor maalesef. Bak mesela diyelim gitti. Ne oldu lan? Aha nereye değiyor bu? Heh, gitti böyle kaldı. Yani şu an rüzgar gelse bile bunu böyle çok şiddetli çekmesi lazım. Geldiği an geri zaten gidecek. Hiçbir sıkıntı olmayacak. Şöyle yine de kilitleyelim. Evet sıra diğerini yapmakta. Şöyle açalım arkadaşlar. Normalde böyleydi bak. Açıldığı an kuşlar buradan çıkıp gelebilirdi. Ama şimdi ne yapacağız kardeşim? Bunu buraya böyle vidalayacağız. Diğerini de iç kısma vidalayacağız. Hemen şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar burayı yaptık. Ulan şimdi içeri giriyoruz. Evet. Şimdi sıra içeri kısmı yapmakta. Evet bu da bitti arkadaşlar. Şöyle açayım.
Bakın şimdi açtık. Şöyle 3 tane vidayla, belki yanlış yaptım doğru yaptım bilmiyorum ama şu an çalışıyor, bir sıkıntı yok. Şöyle mesela diyelim açık unuttuk kardeşim, olabilir. Pat diye böyle kapanacak arkadaşlar. Şuradan da kilidimizi vurduğumuzdan artık açılma ihtimali yoktur. Şimdi birazdan ne yapacağız? Şunun etrafını elimizdeki malzemeler doğrultusunda kapatacağız kardeşim. Yani normalde üşümüyorlar. Keyifleri gayet yerinde. Şöyle göstereyim. Yani tabii ki üşümedikleri şu anlama gelmesin. Hiç mi üşümeyecekler? Değil arkadaşlar. Şu havalarda üşümezler. Etrafını elimizden geldiğince kapatacağız inşallah. Bu ağacımız da öldü sanmıştım ama meğersem yaprakları dökülmüş o esnada. Tekrardan şöyle gördüğünüz gibi baya baya güzel yeşermeye başlamış. Evet arkadaşlar, şimdi şu bayrağımızı buraya vidaladık güzelce. Gördüğünüz gibi. Ulan be, ulan be. Şimdi bazı arkadaşlar şunu diyebilir. Kuşları uçurduğunda bayraktan korkar diyebilenler olabilir muhtemelen. Deneyip göreceğiz ama sanmıyorum arkadaşlar. Yani bu bayrak her zaman burada sallanıyor zaten. Dalgalanıyor güzel bir şekilde. Ve kuşlar korkmuyordu açıkçası. Alışmışlardır diye düşünüyorum. Şu artan ürünü de buraya vidaladım arkadaşlar. Oradan biraz kapattık. Buradan biraz kapattık. İçeri kısımdan da şu kısmını kapatınca arkadaşlar yavaş yavaş tamamlarız. Kışın çok soğuk oldu mu dediğim gibi diğer kafese alırız. Geçen sene bayağı bir kar yağmıştı. Orada yaşamışlardı. Buradan çıkalım. Evet, güzel oldu ya bayrak. Vallahi bayağı bir vida attım arkadaşlar. Sağlam olsun diye. Ne olur ne olmaz. Evet, elimizde bulunan malzemelerle arkadaşlar şöyle derme çatma, yani idareten etrafını kapattık. Hepsi yama oldu farkındayım ama bunun üstüne bir şeyler yapacağım için altta kalacak bunlar. Önemli değil yani. Şöyle yan tarafını da kapattık. Bayrağımızı da oraya koyduk. 10 numara oldu kardeşim. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Yani bugün eline malzeme kalmadı. Üstünü güzelce kapatacağız. Yani kışın şu bir bakıma üstünü kapattığım malzemenin altında ısı yalıtım görevi görecek. Gayet güzel de oldu. Kuşlar da rahat içinde. Bayağı bir özgürler. Şimdi ne yapıyoruz kardeşim? Bakın şuraların üstünü üçgen yaptım. Tıpkı şununki gibi. Yağmur durmasın diye. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şurayı yaptım ama orası şurada biriktiriyor arkadaşlar. Orayı yukarı kaldıracağız. Evet, böyle bir şey yaptık arkadaşlar. Şimdi bunu içeride hayal edin. Şunları soymadım. Doğal olsun dedim kardeşim. Şunun üstüne vidaladık şöyle güzel bir şekilde. Şimdi bunu içeriye koyacağız. Şu an bakın burası böyle suyu birikme noktası olarak almış. Onu düzelteceğiz inşallah. Şimdi bunu içeri koyalım arkadaşlar. Şu ara kısmı açtık ve bunu yukarı doğru destek yaptık. Ya kardeş bu seneyi çıkartalım da Allah büyük. Bu arada sultanların yumurtası boş çıktı. Ama bunlar sanırım yine yumurta yapacak. Kardeşim siz yumurta yapmayın ya.
Vallahi yapmayın ya. Boş çıkar arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bunu da böyle almadım. Yani şunu soymuştuk. Ama bunu soymadım kardeş. Böyle kalsın istedim. Çünkü doğal bir görüntü. Belki bunları söküp yuva yapabilirler. Hatta kuşlar şu kısımlara da girebilir. Bakın şurada bir de çiçek çıkmış. O çiçek de çok rahat bir şekilde buralara uzayabilir arkadaşlar. Güzel bir görüntü oldu. Buranın ışığı bozuldu bu arada. Onu yaptıracağız inşallah. Kuşlarımız da böyle keyifleri gayet yerinde. Şöyle göstereyim kardeş. Hepsi mutlu bir şekilde burada yaşıyor. Bu arada içerisi gayet iyi arkadaşlar. Bak samimi söylüyorum. 10 numara sıcaklığı var. Dışarısı şu an buz gibi. Hatta buraya gelen misafirlerimiz artık mont giyiyorlar. Ama içerisi samimi söylüyorum. Hatta kuşları ruh halinden anlarsınız. Bakın uyurken içine bile çekmiyorlar kafalarını. Normalde üşüdüklerinde o kafa kısmını kanatlarının arasına koyarlar. Onu bile yapmıyorlar. İçerisi gerçekten iyi. Şimdi dışarıdan çadırımıza bakalım. Nasıl olmuş kardeş? Bu da sanırım böyle boşa düştü. Yani şu an bir vasfı kalmadı arkadaşlar. Bu şekilde bir şey. Bir de dışarıdan bakalım. Bu arada yaylı sistem efsane. Bakın kapıyı içeriye kadar çekmiş. Yani bak iyi izleyin. Gitmiyor arkadaşlar. Çok iyi oldu ya. Vallahi var ya ulan. Vallahi her şey işte yavaş yavaş oluyor. Şimdi buradan çıkalım bir. Bismillahirrahmanirrahim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim, gördüğünüz gibi. Yağmur üstünde durmayacak. Şu kısım nasıl? Belki orada kalabilir. Oraya da bir ayar çekeriz. Burada hiç durmuyor maşallah. Yani ön taraftan sızıntı aşağı doğru gidiyor sular. Güzel bir gün oldu. Şimdi diğer sorunumuz şu. Bahsettim mi bilmiyorum. Suyun bulanık olmasının sebebi arkadaşlar. Şuranın içinde bir tane makine vardı. Devir daim makinesi. Ama artık onunla işimiz kalmadı. Onun elektriğini kesmeyi unuttuk biz. Makine de içeride hatta. Bak şöyle yaklaştırayım. Orada bir dalga var gördüğünüz gibi. O makine çok kuvvetli olduğu için bir de 220 volt tehlike arz ediyor aslında. Onu hemen inşallah elektrikçi geldiğinde elektrik tesisatını sökeceğiz arkadaşlar. Çünkü oradan yüksek derecede bir, yani saatte belki 8-9 ton suyu böyle değiştiriyor arkadaşlar. Ama içeride yapıyor, yani hiçbir manası yoktur. Ve suyu gördüğünüz gibi bulandırıyor. Onu inşallah oradan kaldıracağız. Çünkü böyle balıklarımızı adam akıllı göremiyoruz kardeş. Vay vay vay, köpek balığına bakın maşallah arkadaşlar. Bir de ölür demişlerdi. Allah şükür ölmedi. Şu da babamın bize verdiği balıktı. Ali dayıdan aldığımız balık nerede ona bakalım. Buralarda bir yerdeydi. Aha vay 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 ulan vay, maşallah maşallah arkadaşlar. Yani harbiden büyük bir, ben buna otobüs diyorum, tank diyorum. Bayağı bir lepistes yavrumuz var. Şöyle göstereyim.
Evet, durum bu şekilde kardeşim. Bir tek geriye şu kaldı. Bahçeyi de yavaş yavaş toparlayacağız inşallah. Bak şöyle göstereyim nasıl oldu arkadaşlar. Yağmur orada kalmaz inşallah diyelim. Ve videomuzu yavaştan bitirelim. Şöyle hanım bana yardımcı olmak için köpeklerin mamasını kovaya koymuş. Şurada da kuşların yemi var. Şöyle göstereyim. Karışık yem veriyoruz arkadaşlar. Köpeklerimize de böyle Allah'ın izniyle, Allah'ın verdiği rızıkla diyelim arkadaşlar. Güzel kalite mamalar alıyoruz. Şimdi şu kova ortalama işte yani iki tane köpeğin anca arkadaşlar. 5 kiloluk kova. Ağzına kadar dolu. Bu da bundan yani şu kutudan bu 2,5 kiloluk kutu arkadaşlar. İki tanesi hemen hemen şuradaki kuşların yemi oluyor. Çünkü onlar bayağı bir yiyorlar. Yavruya falan baktıkları için. Bunun yarısı da şuradaki kuşların. Onlar nedense çok fazla yem yemiyorlar. Yani uçuyorlar da bayağı. Bugün gördünüz hatta. Ama çok fazla yem yemiyorlar. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Bahçemizde şöyle bir düzenleme yapacağız. Alttan sulama sistemini yapmıştık biliyorsunuz. Şu kısma da alttan sulama sistemini taşıyacağız. Var orada aslında ama yetersiz. Bir de şurada sızıntımız var. Şu vanadan arkadaşlar hafiften bir kaçak var. Burada böyle gölleşme oluyor. Onu da çözeceğiz inşallah. Bak şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Bunları hep yavruyken almıştık. Bayağı güzel büyüdüler. Burada bir tane daha küçük var. Evet, videomuzu bitirmeden önce şöyle Carlos, Cookie, Rita ve Lucky. Rambo dışarıda arkadaşlar, biliyorsunuz özgürlüğüne bayağı bir düşkün. Çok güzel bir antrenman yaptık. Lucky suya girdi, çıktı, koşular yaptı, beni ısırdı. Her şeyi yaptı. Şu anda da kondisyon antrenmanı arkadaşlar. Carlos'un bu aralar performansı iyi. Bayağı topları alıyor. Lucky topu ondan al. Şimdi Lucky onu gözetleyecek. Fırsatı bulduğu an topu Carlos'tan alacak arkadaşlar. Rambo şerefsiz ne yapıyor lan yine? Rambo! Rambo da dışarıda arkadaşlar. Bu arada saat çok geç olduğu için saldım dışarıya ve şu bölgeden başka yere gitmiyor. Bak şimdi bu saf suya bırakacak ve Lucky oradan alacak topu. Aynen de öyle oldu arkadaşlar. Bravo Lucky, gel. Bu arada Lucky kızgınlığa giriyor yavaş yavaş. Rita da aynı şekilde öyle. Rita. Rita. Rita bu sefer sen al, tamam mı? Aferin Rita'ya. Abi Rita veya yani Cookie hiç alamıyor.
Carlos'la Lucky alıyor sadece. Carlos'la uyanık arkadaşlar. Bu arada bu videoyu isterseniz eğer Carlos'la Rush'ı karşılaştırırız. Çünkü Carlos bayağı bir büyüdü, iri yarı oldu. Şu Rush'ın içinden geçelim arkadaşlar. Kuşlarımız da beni bekliyor arkadaşlar. Yemek bekliyorlar. Kurt gibi yiyorlar. Yemin ederim var ya, yem yetişmiyor bunlara. Reisimiz geliyor. Reisimiz geliyor. Maşallah maşallah. Reis hoş geldin. Şimdi bu kralların da yemeğini vereyim arkadaşlar. Oh gezdi ya, nasıl mutlu yemin ederim. Ya bu manyak ya. Dışarı çıkmayı çok seviyor. Gerçi bunun yemeğini koyduk. Neyse içeri girsin, kapısını kapatalım. Bak gezip gelince dünyalar onun. Hayır Rambo. Hayır içeri. İçeri. Rambo. İçeri oğlum. İçeri. Aferin sana. Tek kelimeyle içeri gidecek. Lucky. Hadi içeri. Koş. Koş. Hadi hadi hadi. İçeri. Aferin sana. Şöyle biraz burada verelim. Al bakalım, al bakalım, al bakalım tontişler. Şu beyaz krala bakın arkadaşlar. Ya çok tatlılar yemin ederim. Arkadaki de babası bu arada. Yok lan, babası mıydı? Ha, babası doğru. Şu da diğer annesi herhalde. Şöyle atalım biraz daha. Oh, yiyin bakalım. Yiyin bakalım. Tosun paşalar yiyin. Aslanlarım. Şu da diğer kral arkadaşlar. Hepsine maşallah. Şunlar da yeni getirdiklerimiz. Şimdi bunlar tabi buraya yabancı arkadaşlar. Yine de şöyle onların önüne yem atalım. Belki yerler sabahleyin yuvayı bilecekler muhtemelen. O zaman daha iyi alışırlar. Şu kalan yemi de içeriye dökeceğiz. Selamünaleyküm. Ya şu neyin yavrusu arkadaşlar ya? Tuhaf bir yavru çıktı buradan. Çok garip. Şöyle yemliği dolduralım. Malumunuz bunlar bayağı yiyor arkadaşlar. Heh, yiyin oğlum. Anam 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 anam. Ulan bu nedir? Allah Allah, bu ne arkadaşlar? Oğlum bu hangi kuşun yavrusu? Reis. Allah Allah. Arkadaşlar tuhaf tuhaf yavrular çıkmaya başladı. Burada da iki yumurta var. Bu yumurta kimin bilmiyorum. Ortalık karıştı. Şimdi önümüzdeki günlerde buraya güzel bir temizlik yapacağız. Kışa giriyoruz malumunuz. Güzel bir temizlik yapıp tekrardan yere o ızgaralardan sermemiz lazım. Bunlara afiyet olsun arkadaşlar. Suları da dün tazelemiştik.
Oo, bunlar yesin. Şimdi buranın ışığı yoktur. Ben telefonu kapatıyorum. Ana şuna bakın, şuna bakın. O da yavru arkadaşlar maşallah. O da sepet kuyruk. Sarı balinamız. Mantolumuz orada. Bunlar güzelce yemeğini yesin. Tamam mı? Birazdan devam ederiz. Hatta videomuzu yavaştan bitiririz. Evet, tüm işler bitti arkadaşlar. Köpeklerin, kuşların, bütün canlıların yemeklerini verdik. Şu güzel gölümüzün de temizliğini, bakımını yaptık. Kafamız mis gibi kardeşim. Şimdi videomuzu sonlandırma zamanı. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Uzun bir video oldu. Yani yeni araziden başladık. Güncel şu anki arazimize kadar geldik arkadaşlar. İnşallah keyif almışsınızdır. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.